Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değerler V ve A'dır. Buna göre S anahtarı kapatıldığında V ve A değerleri nasıl değişir? Bakın S anahtarı açık iken buradaki direnç üzerinden akım geçmez. Dolayısıyla devre birbirine seri bağlı iki direnç gibi durur. Bu durumda ana kol akımı epsilon bölü iki R'dir. V ise epsilon bölü iki olur. Çünkü paylaşırlar özdeş olduklarından ve üzerlerinden aynı akım geçtiklerinden dolayı. Şimdi S anahtarı kapatılırsa bakın devre birbirine paralel bağlı iki tane R direnci ve bunların toplamına seri bağlı bir R direnci haline gelir. Şimdi e, ana kol akımını bulmak için toplam direnci bulalım. Toplam direnç e, R bölü iki artı R'den üç R bölü iki olur. I eşittir epsilon bölü üç R bölü ikiden iki epsilon bölü üç R olur. E, V ise bakın burayı ölçer. V de epsilon bölü üç olacaktır. Çünkü bakın epsilon bölü üç, e, bu da iki epsilon bölü üç toplamı bize epsilonu vermek zorundadır. Dolayısıyla V de epsilon bölü üç olur. Şimdi bakalım akım bakın bir bölü ikiden iki bölü üçe çıkmış. Dolayısıyla artmıştır. A artar. V ise epsilon bölü ikiden epsilon bölü üçe düşmüştür. V de azalır. Doğru cevap B seçeneği olur.